Herkese selam dostlar. Bu videomuzun konusu göz taşı. Değerli kuşsever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, göz taşı hakkında gördüklerimi sizinle paylaşıyorum. Buradaki amaç neyin ne işe yaradığını öğrenmek ve malzeme bilgisi. Kuşlara ne verdiğinizi, ne yaptığınızı bilin. Buna göre hareket edin. Yoksa kontrol sizden çıkar. Bakır sülfat nasıl yapılırdan nerelerde kullanıldığına kadar çok ayrıntılı bir anlatım yapıp internette bulmuş gelmiş diyeceğiniz için merak edenler, inanmayanlar için bir link ekliyorum. Açıklama kısmında dileyen bakabilir. Bakır sülfat Parkinson hastalığını tetikler dostlar. Bu göz taşına maruziyet sizi ayrı üzer, kuşları ayrı üzer. Eğer ailenizde Parkinson hastalığına yatkınlık varsa veya hastalığı varsa aynı ortamda dahi bulunmamanız gerekir. Şimdi bakır sülfat göz taşı, göktaş. Bu yaygın olarak kullanılan bir pestisit yani zehir. Zehir ne demek arkadaşlar? Zehir deyince aklınıza ne canlanıyor? Lütfen kızmayın çünkü bazıları bu zehiri şifa diye anlatıyor. Aklın ve bilimin olmadığı yerde hurafeler başlar. Kalpazanlar çıka gelir. Kuşların gaga içinden tutun da dışkı yaptığı kloaka kadar bir mukoza ile kaplı. Bu bakır sülfat kuşları yakar, tahriş eder. Tüye sıkarsan tüyü yıpratır. Deriden geçer, kuşların derisi geçirgendir dostlar. Zehirler ve öldürür. Belki 30, belki 60 kuş gördük göz taşından ölen. Diyor ki vatandaş ayarını kaçırmışsınız. Gerçekten enteresan. Bile isteye neden lades olasın ki? Bu zehiri küçük dozlarda kullanmak antifungal, antibakteriyel etkiye sahip olsa bile büyük bir risk barındırır. Ben 2015-2016'dan beri diyelim birçok kuş grubunda aktif olarak insanlara yardım etmek amacıyla insanlar ile konuştum. Yapılan işleri, oluşan sonuçları, yaşananları kaydettim. Sizlere aktarıyorum. Bizim ortak noktamız kuşlar, eksiklerin giderilmesi, bazı konuların bilinmesini sağlamak. Size uyarıyorum, az miktarda zehir sorun yapmazsa bir tadına bakın. Gerçekten şifa mı değil mi görelim. Kendin içmediğin bir şeyi kuşuna içirme. Tehlikenin farkına varmak için kaybetmeniz mi gerekiyor? Yani 5-10 kuş ölsün öyle mi anlayacaksınız? Yazık edersiniz emeklerinize. Söyleyeceklerim daha çok ama fazla da sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Bu zehri kullanmayın, bir dost tavsiyesi. Bakır sülfat ağaçlara böcek girmesin diye atılır. Adı neydi? Ne işe yarardı? Zehrin 3 damlası öldürürse bir damlası süründürür. Herkes birbirine tavsiyelerde bulundu. Banyo sularına katıldı, içirildi, yok tüy çıkarırmış, yok parazit engellermiş. Ne işe yaradığını öğrenin dostlar, sonra kullanın ve sonuçlarına katlanın. Kullananların çoğu pişman oldu. Bu göz taşını kullanan birçok kişi var. Gözyaşı dinmeyen, kuşları ölen. Göz taşı bazısını öldürdü, bazılarını ise bir etki etmedi. Ve eklediler, iyi ediyor diye önerildi. Bu kuş bu zehre dayandı, dayandığına belki daha çok pişman oldu. Şimdi bu zehri vermeyin diyeceğim ama gene kullananlar olacak. Ben kullandım sorun yaşamadım diyenler olacak. Karar sizlerin arkadaşlar.
Dostlar, şahsen ben bu riski alıp bu aracı kullanmam. Bu zehre temas etmem. Biz daha önce bir arkadaş söyledik, uyardık. Kullanma bak, bu sana bile zararı var dedik. Parkinson hastası ediyor dedik. Bunu ben içmiyorum ki kuşlara veriyorum dedi. Ya güler misin ağlar mısın? Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.